Neden gece yatağa girince aklımıza her şey gelir? Hangimizin başına gelmiyor ki? bir. Dikkat dağıtan unsurların ortadan kalkması. Gün içinde telefon, konuşma, işler derken zihnimizi oyalarız. Yatağa girdiğimizde bu uyarılar bitince düşünceler serbest kalır. iki. Beynin toparlama süreci. Uykuya hazırlanırken beyin günün olaylarını gözden geçirir. Bu sırada geçmişten ve gelecekten de konular aklımıza gelir. üç. Kaygı penceresi. Gece sessizliği zihnin kaygılara odaklanmasını kolaylaştırır. Ya şöyle ya da böyle olursa gibi kaygılar uykudan önce artar. dört. Çözülmemiş meselelerin yüzeye çıkması. Bastırdığın sorunlar boşluk bulduğunda yüzeye çıkar. Yatak bu boşluğu en çok hissettiğimiz yerdir. beş. Duygusal yoğunluğun artması. Yorgun beden duyguları daha güçlü hissetmeye meyillidir. Bu yüzden akşam düşündüklerimiz gündüz düşündüklerimizden daha ağır gelir. Neden kötü şeyleri daha çok hatırlarız? Çünkü beynimiz tehlikelere karşı evrimleşmiş bir makine gibidir. Olumsuz anılar bizi hayatta tutmak için belleğe kazınır. bir. Hayatta kalma önceliği. Atalarımız için kötü deneyimleri hatırlamak, tehlikeden kaçmak demekti. Aslan saldırısını unutan biri bir sonraki sefere hayatta kalamazdı. Bu yüzden olumsuz anılar daha güçlü kodlanır. iki. Duygusal yoğunluk. Negatif olaylar genelde daha yoğun duygular uyandırır. Örneğin korku, öfke, üzüntü gibi. üç. Beynin tehdit algısı. Tehdit içeren bilgiyi bu önemli diye işaretler ve sık sık hatırlar. Böylece aynı hatayı yapmaktan kaçınmamızı sağlar. dört. Olumsuzluk yanlılığı. Psikolojide bu terim beynin olumsuz olaylara olumlu olanlardan daha fazla dikkat vermesi anlamına gelir. Yani on tane güzel an yaşasam bile bir kötü an hafızada daha baskın kalır. beş. Tekrar eden hatırlatma. Olumsuz anılar zihinde sık sık tekrar edilir. Bu tekrar onları silinmesi zor bir iz haline getirir. Neden utandığımızda yüzümüz kızarır? Hangimiz yaşamıyoruz ki bu durumu? Bu tamamen istemsiz bir biyolojik tepkidir. Vücudun şu an herkes sana bakıyor demesinin bir yoludur. dört maddede detaylıca anlatayım. Eğer bilgilenmesini istediğin arkadaşın varsa ona gönderebilirsin. Hadi başlayalım. bir. Beynin alarm sinyali verir. Utanç sosyal bir tehdit olarak algılanır. Beyin savaş ya da kaç moduna geçer. Bu durumda adrenalin artar, kan akışı hızlanır. iki. Yüz damarlarının genişlemesi. Adrenalin yüz bölgesindeki kılcal damarları genişletir. Genişleyen damarlar daha çok kan taşır ve bu da kızarmaya yol açar. üç. Kontrol edilememesi. Yüz kızarması istem dışı olduğu için kontrol edilemez. Bu da onu daha samimi bir işaret haline getirir. dört. Sosyal farkındalık. O an çevredeki herkesin tepkisini daha fazla algılarsın. Bu da utanç hissini ve kızarmayı arttırır.